Adam iki arabayı geri geri çıkartıp kendisi geçiyor ve tersten geldiğini de kabul ediyor. Burası ters yön diyor. Herhangi bir arıza marıza bir şey yok. Ben geldiğim için diyor siz geri çıkmak zorunda kaldınız diyor. Aymazlığın bu kadarına pes doğrusu. İzleyin bakın şaşıracaksınız. Bu araba geri geliyor. Çünkü önünde tersten sokağa giren bir araba var. Ben de geri geliyorum. Beyefendiye yol veriyoruz. Ters yoldan geliyor adam. Hepimiz geri çıkıyoruz. Bunun mantığı ne ya? Böyle bir saçmalık var mı arkadaş ya? Ben niye geri çıkıyorum? Bak burada işaret var. Burası tek yön yani. Orası kapalı mı?
Açık orası. Ters yön orası.
E, ters yön senin geldiğin yön. Bak tabelaya.
İşte ben zaten söylüyorum ya.
Bir de ben de söylüyorum ya diyor ya. Ya bu nasıl aymazlık ya? Ben de söylüyorum ya diyor bir de ya. Vallahi helal olsun ya. Adam bir de diyor ki ben de söylüyorum ya ters yön olduğunu. Söyleyince tamam sen geçebilirsin artık, serbest oldu sana ya. Ne güzel iş ya.